Murat Bey Yorgan Yıkama'dan iyi günler. Şimdi hanımların özellikle yünlerde yıkandığında keçeleşme yapıyor mu, yapmıyor mu diye kafalarında sorular var. Biz yorganları müşteriden aldıktan sonra ilaçlı suda bir gün bekletiyoruz bu şekilde. Güzelce yirmi dört saat bekliyor. Diğer bekleyen yorgan. Evet. Kirinden arınıyor. Yani yaptığımız işlem bu. Kirinden arıtma. Ve bu. Bir gün bekledikten sonra yaptığımız işlem, şimdi burada bekleyen yorganı çıkardım güzelce. Durulama teknesini alacağız. Yani burada güzelce güzelce durulanıyor. Bu şekilde güzelce tertemiz. Bu teknede durulandıktan sonra makineye atıyoruz. Elci makinesi. Güzelce bu şekilde.